Mersin Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge biriminden herkese merhaba. 2021-2027 Erasmus Plus programı hızla devam ederken 2022'de neler yaptık kısaca bir hatırlayalım. Mesleki eğitim akreditasyonu kapsamında farklı alanlardan 32 öğrencimiz Belçika, Çekya, Almanya, İspanya ve Avusturya'da 21 gün süren staj faaliyetlerini başarıyla tamamlayarak yeni ufuklara yelken açtılar. Okul eğitimi akreditasyonu kapsamında 37 okuldan 57 öğrenci grup hareketliliği faaliyetleriyle Romanya, Avusturya, Çekya ve İspanya'da akranlarıyla buluştu. Eğitime can veren 59 öğretmen mesleki yetkinliklerini güncellemek adına dijital beceriler, okul iklimi, akran zorbalığı, özel eğitim, yenilikçi yaklaşımlar ve materyal geliştirme alanlarında işbaşı gözlem ve kurs faaliyetlerini başarıyla tamamladılar. 2022 yılında dijital dönüşüme etkin katkı sunacağına inandığımız İspanya'dan sunduğumuz Erasmus Plus K220 Blended for All projemiz 250 bin euro hibe almaya hak kazandı. Portekiz Lizbon'dan Lusofona Üniversitesi ve Macaristan okul ortaklığımız da 2 yıl sürecek bu serüven Mersin'e eğitim anlamında yine çok şey katacak. 2023 yılında da durmak yok. Uluslararasılaşmanın en önemli yanı hareketliliklerle bu kez 44 okulla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çünkü Erasmus hayata açılan hayallerdir.